Sevgili diksiyon, ahlak ve haysiyeti yüksek takipçilerim, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Granny Chapter 2 Extreme'leri tüm kaçışları açmaya çalışacağız arkadaşlar. Açma çabası ikinci denememiz. Umarım bu sefer yaparız ve şundan kurtuluruz. Artık şunu geçmek istiyorum arkadaşlar. Artık Granny 3'e başlamak istiyorum arkadaşlar. Haydi bismillah. Bakalım. Buradan bir bok çıkmadı. Ne kadar güzel. Gelmek çünkü bu aralar bayağı sıkıntı. Sıkıntıdayım arkadaşlar. Çok sinir krizi geçiriyorum. Bayağı sinirleniyorum arkadaşlar. Vakit de olmuyor zaten. Güzel. Şu iki dangalıkı kilitledik. Handwheel bulduk. Güzel. Bunu at buraya. Oo, duct tape'ı da bulduk. O resmi de, resmin bir parçasını bulduk. Yeah, silah bulduk. Erken bulduk abi, ölme. İyi geceler, ver mermimi ver. İt. Güzel. Anahtarı var ya. Koş koş koş. Hızlı yap, hızlı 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 ol. At bunu. Oo, makasımı buldum, güzel. Elektrikleri kestik. Bu arada videoyu beğenmeyi, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de abone olarak Ev Emin ailesine katılabilirsiniz arkadaşlar. Bunları yap. Cebinizden 0 TL çıkmadan abone olabilirsiniz. Special chain'i buldum. Düş lan. O helikopter kullanım kılavuzunu da bulduk. Artık şunu geçmek istiyorum. Bıktım ya. Şu Granny 2'den bıktım abi. Şimdi resmin daha iki parçası var. Onlar da büyük ihtimal aşağı kata çıkacak. Burayı bulduk. Tamamdır. Umarım bakalım ne çıkacak buradan. Umarım diyorum. Zaten tüm çıkışlar açacağız. O yüzden ne çıkacağı pek de önemli değil. Güzel. Helikopter şeyi bulduk. Her şeyi yerli yerine koyalım. Helikopterin bir tane benzini kaldı. Resimleri var. Füzü var. Ittırı bıttırı. Kapıyla tekne için bir bok bulamadık. Aslında bulduk. Bulduk. Nasıl bu?
Aa, şeydeymiş lan bu. Örümceğin yanındaymış. İyi geceler. Sen şu special'ı ver. Güzel. Oo, doğru handle'ı bulduk. Oo, save key bulduk. Oğlum zaman. Bak. Nasıl alamadım onu ben? Silah. Ama böyle olmaz ki ya. Ya böyle olmaz ki ama tamam bak sesi duydun da git aşağı, git uyu. Git uyu ya. Yeter kardeşim ya. Çok saçma ölüyoruz arkadaşlar. O kadar küçük küçük hatalar yapıyoruz ki. Ya bunların da telafisi yok abi. Sen niye duymuyorsun? Sizin duymama kıtlığın mı var? Var aslında da yani bu sesi duyuyorsundur. Saçmaladım iyice. Bunu at buraya, tamam. Şurada bir şey var mı? Bok var. Tamamdır. Üst katta işimiz bitti. Şimdilik işimiz bitti aslında. Şunu bir atalım biz. Güzel. Ver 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 ver. Koş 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 koş. Aa, benzin de bulduk. İyi. Green'in donu gözcü. Bunu açtık. Resmin ikincisini bulduk. Oh, mis gibi. Bir şey çıkmadı. Oho, birencimi buldum. İyi, çok güzel yerde çıktı birencim. Bunu yaptık. Şimdi diğer birençleri yapmayacağım. Onu az sonra yapacağım. Şunu bir atalım. Aha, resmin üçüncüsünü de bulduk. Güzel. Şimdi ben bunları bir daha bayacağım. Gel bakalım. O eşyalar çok güzel çıktı. Gel. Mermiyi ver. Ha. Diğerini çağırın. Kocan gelsin. Oğlum nereden geliyor? Bilmiyorum ki. Oğlum nereden? Oo. Oo. Tamam. Ne oluyor oğlum? Uyanmadı. Tamam. Güzel. Kapının da bir şeylerini yaptık. Bari şuraya işimiz bitsin şu odayla.
Koş. Ne olur buradan gelme. İyi, güzel. Şunu da at. Ay. Ne oluyor oğlum, bak bir şeyler düşüyor. Kocan gelsin kocan. Ölüyorduk lan. Vallahi gidiyorduk. Ya dur. Yanlış yere geldim. Şuraya baksak. <laughs> Oho, Boğaççı. Teknenin 3 parçasını bulduk. Bu arada oradan ses çıkmadı. Nasıl olabilir? Extreme'de normalde her zaman oradan ses çıkıyor. Garip. Şimdi frensiz yere yapalım. Tekne için direksiyon kaldı. Bir de pet dog'umuz kaldı. Aslında tekneyi de bitirdik biz. Tekne diyorum, helikopteri. Ya Granny bir dur ya. Ha burada, tamam. Umarım bitiririz. Bak hata yapmamamız lazım. Bir hata ölmemize neden olacak derken. Aferin sana. Ya Granny. Ya Granny sen ne kadar şizofren birisin ya. Ya hocam oraya gidip niye kapan koyuyorsun? Bir de niye kafanı çeviriyorsun? Sen ne kadar gerizekalı bir karısın. Sana Grandpa nasıl katlanıyor ya? Gittin. Kocası koca. Gelsene lan. Oha bu buradaymış lan. Valla son anda gördüm yoksa götten yerdik. Şimdi eşyaları buraya atacağız. Grandpa'nın şuna bak. Görüldüm. Koş. Güzel. Vallahi iyi ki bu masa varmış. İyi. İyi kaçtık. Lan mal mal. Ne oluyor? Abi bug oldu. Yemin ediyorum şurada şu engel olmasa ölmüştüm. Kendi kendine yürümeye başladı. Vallahi zor kurtardık. Gitsene lan. Lan Spark Blue ver. Lan Spark Blue. Lan bu değil. Mal. Bu değil. Tamam. Şu benzini yapalım, bunu da götüreceğiz. Vallahi her şey o bulursak rahatlayacağız. Direksiyon da yok piyasada. Vallahi bitirdik de yerleştirmek var işte, o sıkıntı.
Abi bunları... Ya hocam. Öldüm. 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 Hayır. Oh, ölüyorduk. Vallahi göz göze geliyorduk. Arkadaşlar son anda kapıyı kapattım. Ölüyorduk. Vallahi iyi oldu. İyi kaçtık arkadaşlar. Ucuz yırttık. Yemin ediyorum gider ölürdük yani her türlü. Ne ara ciddi lan? Bu bayağı hızlı arkadaşlar. Bu üçer üçer atlıyor merdiveni. İyi iyi. Granny sen de gelmez de seninle de uğraşma. Son anda kaçtım yani reflex is coming. Şimdi buradan çek. Koş koş. Granny. Koş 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 koş. Oo, vallahi gidiyorduk. Bok yoluna gidiyorduk. Kapıyı ötüyorduk arkadaşlar. Kapını öyle yere yerleştirmiş ki silah ver. Lan ver mermiyi ver. Allah'ın belası. Ya. Tamam. Şunları götürmek çok uzun sürüyor ya. Bir de 15 saniye bağırıyor. Şunu at buraya. Ondan sonra. Ha, glass fuse'u daha getireceğiz. Dur, unuturum falan. Silahı ver. Nereden geleceğiz? Nereden? Nereden? Bak hata yapmıyorum. İyi oynuyoruz. Bence bu sefer bitireceğiz. Şunu da yapalım da kurtulalım şundan ya. Dur. Şunu ver. Şunu attık. Burada başka bir şeyimiz var mı? Ok var. Mermi silah mı? Dur. Ölüyorduk. Vallahi son anda götürdüm silahı. Hehehe. Abi ne kadar da güzel oynuyorum ben bu oyunu. Ben cidden Granny oyuncusuyum yani. Bunu at buraya. Koş. Oğlum bu ne lan? 10 kere vurmam gerekiyor lan. Kaç kere vuracağız daha? Yuh ya. Ne kadar hızlı uyanıyorlar. Nerede? Abi son anda gördüm, yemin ediyorum. Ben üst kattan geliyor zannettim. Abi son kez Grandpa'yı da vuracağız. Ondan sonra gidiyoruz. Abi cidden çok korkunç. Bak karanlık, kimsenin de nereden çıkacak belli değil yani. Üst kattan da çıkıyorlar. Şunu at. Vallahi az kaldı.
Ne oldu Granny? Korkuyor mu? Görüşürüz. Ver. Hadi koş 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 koş. Bak uyandı. Granny gel. Koş. Eşyaları çok o kadar yavaş götürüyoruz ki. Vallahi çok az kaldı, götürdük. Helal lan bize. Grandpa. Resimleri ver. Allah'ın belası. Resimleri ver ağzına. Vallahi götürdük. Bir daha vuracağım bunu. Granny. Abi mermiyi ver. Ne kadar vurduk abi, bu ne? Yok ya. Tamam. At içeri. Vallahi götürdük. Arkadaşlar 10.000 yıl sonra <laughs> eşyaları getir. Abi ne kadar uzun sürüyormuş ya. Bir de şey pet bulamadım. Nereden bulacağız? He. Daha şeye bakmadık. Küçük örümceğin olduğu yere bakmadık. Oradan %100 bir şey çıkacak. Crowbar falan çıkabilir. Crowbar da göremedik henüz. Evet, ikinci resmi taktık. Abi direksiyon da yok piyasada. Üçüncü resmi de taktık. Abi yoruldum ya. Bu ne oğlum, ne kadar uzun sürüyor bu. Dur. Birini vurduk. İkinciyi de vurduk. Güzel. Şimdi helikopter bitti arkadaşlar. Okey. Helikopter bitti. Tekne için direksiyonla pettoğumuz var. Kapı için de crowbar, mrowbar, pettok var. Yani bitecek. Bence örümceğin olduğu yere bakmadık. Yaptık. Vallahi biz her şeyi yapıyoruz vallahi. Maşallah maşallah. Tamamdır. İstersek arkadaşlar helikopter şeyi alıp buradan kaçabiliriz. Güzel. Helikopteri bitirdik. Biraz silahımı alayım ben buradan. Abi arkadaşlar şuraya gördüğümde bir şey hatırladım. Grandpa bir keresinde durmuştu ya şurada. Tam ölümden dönmüştük. O aklıma geldi. Çok ölümcül bir andı. Oğlum bayağıdır kimse gözükmüyor lan. Grandpa müzik dinliyor, okey.
Gelin ikiniz de burada vurursam çok güzel olacak. Görüşürüz. Ver ver ver, koş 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 koş. Şimdi Granny kızacak. Yo, kızmadı. Uyanmamış çünkü daha. Bakalım ne çıkacak buradan. Bence crowbar. Evet, tahmin ettiğim gibi crowbar'ı da bulmuş olduk. Vallahi bitirdik gibi. Abi lütfen hızlı oluyor. Lütfen yapmak istiyorum artık. Zaten ölsek de sıkıntı, daha 4 hakkımız daha var. Zaten bitti yani. O kadar pro oynuyorum ki bir kere öldük. Oy. Oy oy oy. Şimdi crowbar'ımı verir misin? Thanks. Evet, burayı da yaptık. Oyunu bitiriyorum. Bu kadar basit. Evet, Pet Dome da buldum. Bu arada aşağıdaki yere açmadım çünkü büyük ihtimal oradan ne çıkabilir lan? Vallahi aklıma gelmiyor. Büyük ihtimal weapon key falan çıkacak. Abi silahı üstte bıraktık ya. Aa! Lan bu ne? Direksiyonu koydun yere tüküreyim. <laughs> Oha. Oh, abi. Abi yemin ediyorum refleks. Çünkü görmedim abi. Nereden gördüğünü <laughs> görmedim. Abi pro kaçıştı lan. Vallahi. Vallahi ölecektik. Tamam tamam tamam, sakin sakin. Abi nasıl yaptım ya? Hala aklım almıyor. Ben kesin ölürdüm yani orada yüz. Grandpa müzik dinliyor. Granny çabuk çabuk çabuk. İkisini de aynı yerde vurabilirim. Zaten yakın mesafelerdeler. Grandpa koş. Grandpa koş hadi. Grandpa koş. Mal Grandpa. Lan ver mermiyi. Direksiyon bunu atalım. Bunu at buraya. Pet Dome nerede lan? Ha burada. Geldi geldi. Abi hiç ölmüyorum ha. Proymuşuz. Lan içi bir öleceğiz öleceğiz ama. Grandpa gel.
Tamam, koş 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 koş. Pet pet tok pet tok pet tok. Anana koyacağım. Anana koyacağım şimdi. Şimdi burayı bitirdik. Şunu bir atıyorum. Silahımı alıyorum. İşimi kolaylaştırıyorum. Grandpa. Gel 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 gel. Görüşürüz. Vallahi arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz şu anda. Tekne de bitti. Oh be. Abi sonunda tüm çıkışları açtık. Bir de Granny 1'den daha kolay oldu lan. Granny 1'de 27 dakikada şey yapmıştık. Tüm çıkışları açmıştık üstünde. Granny 3'te daha kolay oldu. Granny 2 zor bir oyun. İki karakter var. Burada mısın Grandpa? Nasıl değil lan? Oo, tamam, güzel. İyi oldu bunun gelmesi direkt. Granny. Granny bak, kocanı öldürdüm. Granny. Abi ne kadar da güzel oynuyorum bu oyunu ya. Vallahi hatasız. Güzel, en son Granny'yi vurmam iyi oldu. Şunu açtığımda sesi duyacak. Tamamdır. Bot da bitti. Görmüş olduğunuz gibi. Gidiyorum. Kapımdan çıkacağım. Karışmazsınız değil mi gençler? İzin verirsiniz. Herhalde. Dur ben silahla gideyim şimdi, ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar. Sonunda şunu yaptık arkadaşlar. Sonunda Granny Chapter 2 Extreme'de tüm çıkışları açtık. Tüm kaçışları açtık. Oh be. Abi ne kadar uğraştırdı. Zorlar demiyorum, uğraştırdı. Çok uzun sürdü ya. Tüm çıkışları açmıştık zaten. Ve kapıdan kaçtık. Oh be, sonunda sonunda. Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı açmayı unutmayın arkadaşlar. Sonunda şu Granny Chapter 2 Extreme'de tüm kaçışları açtık. Sonunda Granny 2'ye bir son veriyoruz arkadaşlar. Artık Granny 2 ile işimiz yok. Tabi challenge yazmadığınız süreçle. Neyse. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.